Merhabalar, masa üstünüzdeki Hursoft Depo Stok Takip Programı ikonunun üzerine çift tıklıyorum. Kullanıcı adı büyük harfle depo, parolası büyük harfle depodur. Giriş tuşuna basıyorum. Burada firmanızın adı gelecektir. Üzerine çift tıklıyorum. Buradan stok kart kayıt ekranı ya da kayıt işlemleri ardından stok kart kayıt ekranına tıkladığımızda stok kart kayıt tanım ekranına gelmiş bulunuyoruz. Yeni bir ürün size nasıl eklenir onu göstermek istiyorum. Yeni tuşuna basıyorum. Ürünümüz sandalye olsun. Büyük harfle yazıyorum. Barkodunu okutuyorum, sandalyenin barkodunu. Evet, okuttum. Seri numarası diyor, markası diyor. Buradan markası bölümüne geliyoruz. Zaten A, B, C, D markalarını oluşturmuşuz. Bakın şöyle. Yeni bir marka oluşturma artı kutucuğuna basıp yeni tuşuna bastığımız zaman bir de E markası oluşturalım. Siz kendinize göre düzenleme yapabilirsiniz bu bölümü. Çıkış diyorum. E markasını seçiyorum. Modeli A280 diyorum. Bir modeli olsun. Cinsi A cinsi diyorum. Siz de kendiniz bir cins belirleyebilirsiniz. Üretici firma kısmına geliyorum. A firması, B firması, C firması. Buradan artı kutucuğuna basarak tanımlayabiliriz de. Ben üreticisini tanımlamak istiyorum. Yeni tuşuna basıyorum. D firması diyorum. Siz kendinize göre burada düzenleme yapabilirsiniz. Kaydet tuşuna basıyorum. Yeni ikonuyla yeni bir firmayı tanımlıyorum. Kaydet butonuyla da o tanımlamış olduğum üretici firmayı kaydediyorum. Otomatik zaten geliyor buraya. D firması diyorum. Ürün grubu. Bakın buradan da seçebilirsiniz herhangi bir ürün grubunu. Burada varsa da var burada sandalye diye. Otomatik seçebilirsiniz ya da artı kutucuktan tanımlama işlemini yapabilirsiniz. Ürün tipi diyor. Bir tane ürün tipi de belirleyelim. Yeni tuşuna basıyorum efendim. C tipi diyorum. Kaydet diyorum. Bakın otomatikmen C tipi geliyor buraya. Seçebiliyoruz. Kayıt tarihi diyor. Son kullanma tarihi diyor. Kritik seviye. Bu önemli. Eğer bir seviyenin altına düştüğünde size uyarı vermesini ya da kritik seviyeye düşen ürünlerin raporunu almak istiyorsanız bu bölümü doldurmanızı tavsiye ederim. Mesela iki tane ürünün altına indiğinde otomatik bana uyarı versin.
Renk, desen bölümlerini de girebilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz. Raf bölümünü girebilirsiniz. Buradan birimi adet mi, kilogram mı, litre mi, kutu mu? Ben adet diye belirliyorum. KDV'si %18 olsun. İskonto belirlemiyorum. 0 yazıyorum. Alış fiyatım, benim bu sandalyeye alış fiyatım 200 lira olsun. Satış fiyatım da 300 lira olsun. Bunları belirledikten sonra buradaki bilgileri yeni tuşuna basıp belirledikten sonra resim ekle diye bir butonumuz var. Buraya geliyorum ben. Sandalyemi de seçiyorum. Otomatikmen buraya geldi ve kaydet tuşuna basıyorum. Yani yeni bir ürün tanımlama işlemi bu kadarcık. Şimdi yeni bir tane daha ürün tanımlıyorum. Yeni tuşuna basıyorum tekrardan. Bu ürünümüzde ne olsun? Kitap olsun. Evet. Kitap diyorum. Siz kendinize göre ürünlerinizi belirleyebilirsiniz. Barkodunu okutuyorum. Otomatikman okuttum barkodu. Markası diyor. A marka diye seçelim. Biliyorsunuz bu artı kutucukla yeni bir marka tanımlaması yapabiliyorsunuz. Modeli SD280 bir modeli olsun. Cinsi A cinsi diyorum. Siz kendiniz belirleyebilirsiniz bu alanları. Kendi ürünlerinize göre. Üretici firma A firması diyebilirsiniz ya da artı kutucukla tanımlayabilirsiniz. Ürün grubu diyor. Buradan bakıyoruz. Kitap var mı? Masa, avize yok. Ben burada göremedim kitabı. Yeni tuşuna basarak tanımlayalım. Şuradan artı kutucuğuna basıyorum. Üst grup ekle diyorum. Kitap diyorum. Kaydet tuşuna basıyorum. Şimdi çıkıyorum buradan. Şuradan da evet. Kitap, evet. Şuraya gelmiş. Otomatik seçiyorum. Ürün tipi diyor. A tipi diyorum. İşte kritik seviye bana bu ürün kitap 10 tane altına düşünce bana uyarı versin diye otomatik olarak belirtiyorum burada kritik seviye miktarımı. Birimi diyor adet mi kilogram mı, adet olarak belirtiyorum kitapların. %18 olsun KDV'sini, %8 %1 diye de siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Benim bu kitabı alış fiyatım 40 lira olsun. Satış fiyatım da 60 lira olsun. Daha sonra da resim ekle butonuna basarak bu kitabın görüntü resmini şuradan otomatikman seçiyorum. Evet, buraya geldi ve kaydet tuşuna basıyorum. Herhalde tanımlama işlemini kısaca anlatmış oldum size. Buradan bu ürünleri barkod yazdır diyerek barkodlarını da yazdırabilirsiniz. Ben göstermek istiyorum şöyle. Bakın şöyle kalemin barkodu bu. Satış fiyatı budur. Buradan yazdır tuşuna bastığınız zaman otomatikman yazıcıya gidip bu barkodunuzu yazdıracaktır.
Şöyle gidelim. Kitap diyelim. Barkod yazdır diyelim. Evet, kitap 60 TL. Çok güzel bir şekilde geliyor. Düzgün bir şekilde de bu etiketlerinizi, barkod etiketlerinizi almaktasınız. Yazdır tuşuna basarak. Eğitim videosu diyerek şu anda anlatmış olduğum eğitim videosunu baştan izleyebilirsiniz. Raporlar tuşuna basıyorum. Burada raporlarda mesela buradaki ürünlerimizi buradaki raporlarla alabilirsiniz. Şuradaki ürün arama kısmından da mesela kalem diyerek ya da kitap diyerek ya da silgi diyerek ya da ürünler arasında şöyle bu ürünlerimizi şu şekilde üzerinde gezinebilirsiniz. Raporlar kısmından da bu ürünümüze ait, stoklarımıza ait ürünleri raporlayabilirsiniz. Ben orayı da kısaca anlatmak istiyorum. Stok listesi diyorum. Şuradan belirli bir ürünü seçebiliriz stok arama ekranından ya da ben hepsini almak istiyorum şu an. Raporla dediğimiz zaman görüyor musunuz? Bütün ürünlerimiz, stok ürünlerimizi alt alta raporlamakta. Yazdır tuşuna bastığımızda da otomatikman printer'a göndermekte. Excel'e aktar, BMP'ye aktar, JPEG'e aktar ve HTML'e aktar gibi seçenekleri de mevcuttur raporlarımızın. Stok kart listesi. Buna da bir bakalım. Evet, ürünlerimizin resimlerine kadar gelmekte. Markası, modeli vesairesi tüm bilgileri buraya gelmekte. Raporlar, stok detay raporları. Bakalım buna. Aa, evet, çok güzel. Tüm ürünlerimiz tüm detaylarıyla resmi dahil olmak üzere ürünlerimizin bütün raporlarını alabilmekteyiz. Bunları yazdır tuşuna basarak printer'dan çıkartabilmekte, Excel'e, BMP, JPEG'e, HTML'e de aktarabilmekteyiz. Kritik stok listesi diyor. Evet, kritik seviyenin altına düşenleri otomatikman kritik seviyesi 5'miş. Şu anda bu ürünlerden stoklarımızda yok. Kritik seviyenin altındaki ürünlerimizin listesinde alabilmekteyiz. Markasına göre, modeline göre, cinsine göre, grubuna göre bile raporlar alabilmekteyiz. Ben bir de markasına göre alayım. Şöyle diyorum. Evet, markalarına göre A markası, B markası, C markası, E markası gibi raporlarımızı da alabilmekteyiz. Belli bir ürünü de seçip onu da alabiliriz. Mesela ben şöyle de göstereyim. Stok detay listesi raporuna geliyorum. Sadece stok aramadan örnek veriyorum, kalem ürünümün çıktısını almak istiyorum. Evet. Yani belli bir ürünü seçerek de sadece o ürüne ait raporu da ya da rapor listesinde alabilmekteyiz. Okul masası deyip bakın sadece okul masası gelmekte. Kısacası stok kart kayıt tanım eğitimi bu kadardır. Umarım sizler için yararlı olmuştur.